Sen olduğun gibi ol. Çünkü sen olduğun gibi çok güzelsin. Sen olduğun gibi ol. Çünkü sen olduğun gibi çok güzelsin. Sen olduğun gibi ol. Çünkü sen olduğun gibi çok güzelsin. Kendine çok değer ver. Çünkü sen çok özelsin. Sen mükemmel bir enerjiye sahipsin ve her şeyi yönetebilecek güce sahipsin. Sen sadece iste ve her şey sana gelecek. Sen sadece güven. Her şey senin için ve başrolde sen varsın. Senin değerini bilmeyen hiç kimseye değer verme. Sen her zaman her şeyi başarabilecek güce sahipsin. Tüm kapılar senin için açık ve istediğin her şey sana gelecek. Her zaman kendine güven. Çünkü başrolde sen varsın. Sen mükemmel kadınsın ve bunun farkında ol. Gücünü topla ve kendine odaklan. Sen her şeye sahipsin ve her şey sana gelecek. Sadece iste. Her şey senin için ve başrolde sen varsın. Kim olduğunu ve gücünü asla unutma. Sen asla yalnız değilsin. Senin arkanda bir ordu var. Senin arkanda Yaradan var. Her şey senin için. Özgürleş. Sen artık eski Elif değilsin. Eski Elif artık yok. Giden her şey senin hayrına ve giden her şeyin yerine daha iyisi gelecek. Asla korkma. Sen mükemmel bir kadınsın ve tüm güce sahipsin. Özgürleş. Her şeyi arkanda bırak ve gelen yeniliklere açık ol. Şu an hayatında çok güzel şeyler oluyor ve potansiyelini, kendini keşfediyorsun. Sadece güven ve kendi değerini bil. Asla korkma. Eskiyi unut ve hayatında yeni bir sayfa aç. Şimdi senin zamanın.
Ve bu zamanın tadını çıkar. Hayatında seni üzen, kıran, her ne varsa, her şey senin kendini keşfetmen ve büyümen için. Sen mükemmel bir kadınsın. Kendine değer ver ve yapabileceklerinin farkında ol. Her zaman kim olduğunu hatırla ve kendine güven. Sen her zaman doğru yolu biliyorsun. Çünkü sen tüm evrenle bağlısın. Her ne olursa senin hayrına oluyor. Sadece güven ve yapman gerekeni yap. Çok güçlüsün ve her şeye sahipsin. Sadece izle ve sessizce sabret. Şimdiye kadar nasıl her şeyi atlattıysan, bunu da öyle atlatacaksın. Sen Elif'sin. Sen her şeyi başarırsın. Heyt be kızım, sen neler yaşadın ve her zaman daha güçlü bir şekilde çıktın. Asla yıkılmadın, asla vazgeçmedin ve her zaman başardın. Kendini asla küçük görme, güçsüz görme. Çünkü sen mükemmelsin. Senin arkanda Yaradan var. Her zaman vardı ve seni hiç yalnız bırakmadı. Her şey senin için. Tüm evren sana çalışıyor. Çünkü başrolde sen varsın. Kaybettiğini düşündüğün her şeyin yerine daha mükemmel şeyler geldi. Asla bir şeye tutunma. Olanı kabul et ve güven. Kendine yeni bir hayat kur. Çünkü sen artık yeni bir Elif'sin. Sen mükemmel kadınsın ve asla kendini unutma. Senden giden her şey daha iyisinin gelmesi için. Kendini ve kalbini tüm güzelliklere aç. Gözlerini aç. Her şey sana net bir şekilde gösteriliyor zaten. Sadece kabul et. Her ne olursa kabul et. Yapabileceğin başka hiçbir şey yok Elif. Kendine odaklan. Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun ve iyi şeyler zaman alabilir. Bir imparatorluğu bir günde kuramazsın. Ama bir gecede devrim yapabilirsin.
Şimdi devrim zamanı. Kendi hayatında bir devrim yap ve kendi imparatorluğunu kur. İhtiyacın olan her şeyi iste ve Yaradan sana her şeyi verecek. Sen bu güce sahipsin. Kendine odaklan. Dengeni bul. Eskiden artık vazgeç ve kendine yeni bir hayat kur. Hak ettiğin hayatı yaşamak için her şeyi iste ve Yaradan sana her şeyi verecek. Korktuğum, hırçınlaştığım ve kendimi kurban rolüne soktuğum için özür dilerim. Beni sen yarattın ve mükemmel yarattın. Ben senin bu dünyaya gönderdiğin mükemmel kadınım. Beni her zaman duyduğunu ve yanımda olduğunu biliyorum. Ben senin bana verdiğin güçten korktum. Nasıl ve ne yapacağımı bilemedim. Bana her ne verirsen hazırım. Senin bana vereceğin her şeyi almaya hazırım. Ben gücümü ve eksiklerimi biliyorum. Ne istediğimi, ne istemediğimi biliyorum. Senden eksiğim neyse, gücüm neyse, her şeyi bana vermeni istiyorum. Ben bu yolda ilerlemek ve görevimi yapmak istiyorum. Bana verdiğin her şeyi almak istiyorum. Bana gücümü ver. Beni yenile ve bana hak ettiğim hayatı ver. Ben tek başıma hiçbir şey yapamıyorum ve senden istiyorum. Bana gücümü ver. Bana verdiğin gücü uyandır ve bana yapmam gerekeni yaptır. Kalbimi sonsuz aşkınla doldur. Beni iyileştir ve güce getir. Ben senin yolunda ilerlemek ve sadece görevimi yapmak istiyorum. Beni sana getirecek yollara sok ve bu yolda ilerlememe izin ver. Beni herkesten ve her şeyden koru ve bana gücümü ver. Bana verdiğin eli kullanmama izin ver. Bana hizmet etmeyen, beni bu yolda geri çeken her şeyi benden uzak tut.
Kimsenin beni üzmesine, beni kullanmasına izin verme. Beni bu yoldan alıkoyan her şeyi hayatımdan çıkar. Ben her şeyi kabul ediyorum. Gidecek ve gelecek her şeye hazırım. Sadece ilerlemek ve mükemmel kadın olmak istiyorum. Tüm eksiklerimi tamamla ve yeni hayatımı bolluk ve bereket ile doldur. Tüm eksikleri sen biliyorsun. Ben neye ihtiyacım var bilmiyorum. Bana her şeyi ver. Bana verdiğin bu gücü nasıl kullanacağımı bana göster. Ne yapmam gerektiğini bana göster ve beni yönet. Aklımı sustur ve kalbimi aç. Bana gücümü nasıl kullanacağımı, yeteneğimin ne olduğunu göster. Beni doğru yoldan ayırma ve aklıma mukayyet ol. Aklımı koru, kalbimi koru. Bana hizmet etmeyen her şeyi benden al ve yerini daha hayırlısıyla doldur. Benim senden başka isteyecek ve güvenecek hiç kimsem yok. Ben sana güveniyorum ve senden istiyorum. Tüm bolluk ve bereketini ver. İhtiyacım olan sevgiyi ve dostları ver. Yolda ilerlemem gerekiyorsa her şeyi ver. Kendimi toparladım ve senden gelecek her şeyi almaya hazırım. Yeter ki beni buradan çıkar. Beni buradan çıkar ve hızlandır. Bana iş ver, bolluk, bereket, para ver. Her şeyi ver. Güzel yemekler, elbiseler, her şeyi ver. Beni dengele, beni motive et. Bana her şeyi ver. Ben her şeyi hak ediyorum ve bana her şeyi vereceğini biliyorum. Beni buradan çıkar, beni rahatlat, güçlendir ve senin mükemmelliğine ulaşmama izin ver. Bana hizmet etmeyen her şeyi hayatımdan çıkar ve bana yeni hayatımı ver. Ben her şeyi arkamda bırakmaya, yeni bir hayata hazırım. Öğrenmeye, büyümeye ve görevimi yapmaya hazırım.
Ben neye ihtiyacım var, ne eksiğim var bilmiyorum. Senden istiyorum. Beni tamamla, ruhumu tamamla ve eksiklerimi kapat. Beni daha fazla üzme, kırma, yorma. Beni çok sev. Benim senin sevgine ihtiyacım var. Beni çok sev. Beni sonsuz sevginle doldur. Beni bu yolda sensiz bırakma. Bana acı verme. Ben hep sabrettim. Senin sözünden çıkmadım. Ve şimdi senden her şeyi istiyorum. Bana her şeyi ver. Ben bunu hak ediyorum ve sabırla bekledim. Hayatım boyunca gözyaşları döktüm. Ve artık bana ait olan her şeyi istiyorum. Hazine odasını da, tahtı da, her şeyi istiyorum. Sana ait olan her şeyi, sevgiyi, gücü, her şeyi istiyorum. Bu güce sahibim ve şimdi almaya geldim. Bana verdiğin her görevi yerine getirdim. Her acıyı senden geldiği için kabul ettim. Ve şimdi o hazineyi ve tahtı istiyorum. Benim yerim burası değil. Benim yerim senin yanın. Ben senin yanına gelmek ve o tahtta oturmak istiyorum. Hayatım boyunca beni bunun için eğittin. Ve ben tüm sınavları verdim. Asla kaçmadım. Ve her sınavı verdim. Senin sözünden çıkmadım. Bana verdiğin her şeyi kabul ettim. Şimdi senden her şeyi istiyorum. Benim hakkım olan her şeyi almaya geliyorum. Ver, daha çok ver. Tüm hazineni ve tahtını ver. Çünkü ben bunu hak ediyorum. Ben mükemmel kadınım. Ben kraliçe. Ben Eros. Ben Havva. Ben Meryem. Ben Elif'im.
Hiçlik içinde her şeyim. Ben bana ait olan her şeyi almaya geldim. Ve her şeyi alacağım. Hak ettiğim her şeyi alacağım. Çünkü ben her şeyi hak ediyorum. Ben bu hayatı seçmedim. Buraya gelmeyi ben seçmedim. Bu insanları ben seçmedim. Ama eve dönmeyi, sana dönmeyi ve bunun için gerekli her şeyi seçiyorum. Ben buraya ait değilim. Ve ben tekrar olmam gereken yere, senin yanına gelmek için her şeyi seçiyorum. Bu dünya boş. Her şey boş. Ve sana ulaşmak için bu hayatı çekeceksem, bu hayatta her şeyi istiyorum. Ben sana gelmeyi ve sana ait olan her şeyi almayı seçiyorum. Senin gücüne sahip olmak ve sana ait olan her şeyi istiyorum. Bana bu dünyada ve tüm evrende sana ait olan her şeyi vermeni seçiyorum. Ödülümü, tacımı ve tüm krallığı almaya geldim. Ben Elif, Süleyman kızı, kraliçeyim ve bana ait olan her şeyi almaya geldim ve her şeyi alacağım. Bana ait olan her şeyi geri alacağım ve sana getireceğim. Beni buradan çıkar ve bana gücümü geri ver. Benden istediğin her şeyi sana getireceğim ve görevimi yapacağım. Senden bana ait olan her şeyi vermeni ve yolu açmanı istiyorum. Gücümü, yeteneklerimi, her şeyimi bana geri vermeni istiyorum. Beni çok özlediğini ve çok sevdiğini biliyorum. Eve geleceğime söz veriyorum. Görevimi bir an önce tamamlamam ve sana dönmem için senden her şeyi istiyorum. Ve bana her şeyi vereceğini biliyorum. Sana sonsuz minnettarım. Ve yanımda olduğunu, beni duyduğunu biliyorum.